Dur. Al. Dur Zümrüt. Dur kızım. Dur Zümrüt. Bekle bekle annem bekle. Oh. Ah bak çıktı. Hadi annem önce onu ye. Al kuzum. O şifa olsun. Sana biraz daha vereyim. Şila gel. Gel annem gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel bakayım. Şila gel. Şimdi ben bunu <clears throat> dün Mersin'deyken almıştım. Bir kasabımız var sağ olsun. Aa, bir dakika kızım. Aa, bir dakika. Hadi oraya da düştü. Al kızım. Aferin. Hadi iç şifa olsun. Böyle kar yağdığı zaman çok seviyorum. Bunlara böyle ilikli dana kemiği almayı. İyi ki de almışım dün gidip Mersin'e. Aferin. Şimdi içeride de yerleri var. Hep soruyorlar işte yok üstünü niye kapalı değil, niye değil. Ya içeride de var yerleri, orada yemiyorlar arkadaşlar. İlla çıkarıp yine buraya getiriyorlar. Al kızım. Aferin. Aferin.